Bir hafta önce Ortaköy Yaylası'na hayvanlarımla beraber geldim. 2 gündür yoğun kar yağışı altında kaldık. Hiçbir yere gidemedik. Bundan dolayı Akıncılar Özel İdare Müdürü Selahattin Bey'i aradık. O da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Buraya kadar greyderle yolları açtılar. Teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Bu arada Kaymakam Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geldiler, yollarımızı açtılar. Şu anda da hayvanlarımın yemleri bitmişti. Şu anda yolda geliyor yemleri, samanları. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Allah devletimizden razı olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Bugün saat 10 civarlarında Ortaköylü bir vatandaşımız tarafından kar yağışından dolayı Ortaköy yaylasında mahsur kaldıkları, hayvanlarının yiyecekleri olmadığı için aç kaldıkları bir ihbarı geldi. Biz de İlçe Özel İdare Müdürlüğü ekipleri olarak zaman kaybetmeden yayla yolumuzu açtık. Birazdan da hayvanların yemleri traktörlerle gelecek, hayvanlarımız aç kalmaktan kurtaracaklar. Koronavirüs tedbirleri kapsamında tarımsal ve hayvancılık faaliyetlerinin aksatılmadan yürütülmesi esas olduğundan hayvancılık faaliyetleri devam etmektedir. Allah devletimize zeval vermesin.
Akıncılar Ortaköy Yaylası. Son durum bu.